Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Call of Duty Modern Warfare iki oynuyoruz. Bundan yıllar sonra tekrardan Call of Duty Modern Warfare iki <laughs> tekrardan karşımıza çıktı. Remaster değil, remake değil, bildiğiniz Call of Duty Modern Warfare iki tekrardan herifler yaptı, çıkarttı. Open Beta, açık betasıyla karşınızdayım. Madem hani bedava bir şekilde vermiş herifler, şöyle bir grafikleri falan bakalım, oynayalım. Mekanikler nasıl olmuş falan, Adaptive Triggers'lar nasıl çalışıyor. Bedava mal baldan tatlıdır, sirke çok lezzetlidir. Öyle işte atasözleriyle falan sizlere güzel video yapmak istedim. Şöyle X'e basalım bakalım. Beni loginlesin, alsın datalarımı. Ee, Call of Duty'yi seviyoruz, ediyoruz. Her sene aynı oyunu çatır çatır bize oynatıyorlar. Bakalım bu sene bize nasıl bir aynı oyun şey yapmışlar. Sanırım e, sadece multiplayer özellikler var. Şöyle birazcık ayarları kurcalamak istiyorum. Quick settings'te neler var? Controller sanırım klavye mouse'la mı takabiliyorum? İlginç, ilginç. Okey, okey. Oh, tamam. Trigger Effect, full haptics var. Bakalım nasıl olacak. Tamamen onu merak ediyorum. Okey. What's Hot, Knockout, Invasion, Prisoner Rescue adlı şeyler var. Open Beta, Warzone oynamayacağız. Open Beta. Buradan mı basacağız? Hmm, Quick Play. Direkt Quick Play'den girelim. O bir sürü farklı mod var. Ne yapacağım? Kim kim uğraşacak bunlarla? Tamam, şöyle. Ee, okey. Millete diyor laf atma şerefsiz diyor. Benim şu an mikrofon gidiyor tabii şeye. Oyuna hemen şöyle mute alalım. Unutmayın bunu arkadaşlar. PlayStation beşte oynarken her ağzınıza aldığınız laf gidiyor oyuna. PlayStation beş Control DualSense'in üstteki tuşa basın. Vallahi leş gibi kalırsınız. Start diyelim bakalım, bulur, muhtemelen bulur oyun. Hemen şöyle loadout. Şu an kilitli mi? Tamam. Operators. Operatör ne? Ne bu? Rainbow Six Siege mi oynuyoruz ya? <laughs> Bu arada e, green screen'im bu aralar kafayı yedi. Işıklandırma konusunda sorun çekiyorum. O yüzden webcam yok. Hani bilmiyorum yüzümü görmek ne kadar umurunuzda ama bir, birkaç video daha böyle gidecek, çözeceğim sonra ben onu. Sıkıntı yok. Birazcık böyle gitsin. Hadi halledeceğiz. Tamam. Aynen öyle. Bakalım bulacak mı? Loading, launching hemen buldu bakalım. Reislere bakalım. P C, aa, crossplay PlayStation'dan var, P C'den var. Aa, Xbox yok. Biraz adam vuralım. Ee, Assault, Assault'u Assault mı alalım? Aynen, Assault alalım düz. Oo, oo, controller çok güzel oldu şu an. Çok güzel oldu şu an. Şu, ben bir saniye şu sesi birazcık ay, birazcık kısmam lazım, yoksa durum çok kötü olacak. Çünkü çıtır çıtır kulaklarım bile. Evet, gel bu, evet, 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 Modern Warfare, Modern Warfare. Yalnız oyunu hala PlayStation dörtte oynuyormuş gibi hissediyorum. Bu oyun PlayStation dörtte çıkıyor değil mi? Bakalım. Ya inanılmaz. Kon konu titreşimi duyar mısınız arkadaşlar bir saniye? <laughs> Çok güzel ya. Tamam, şu an Call of Duty hoşuma gitti. Sırf titreşimleri için oynanabilir bu oyun. Bakalım şu birazcık. Oo, pompalı var. E, tabanca yok mu kardeşim?
Oo evet, hoşuma gitti ha. Tamam, şu an tamamen titreşim hoşuma gitti. Neyse. Ee, adam vuralım. Bu adam mı? Sen adamsın sanki ya. Adamsın. Adam, ad, adamın dibisin ya. He ya. He. Ne oldu lan? <laughs> Öldün. Bu arada her şey aynı, biliyor musunuz? Her şey aynı. Yeni oyun yapmışlar. Her şey. Daha Black Ops ikinin multiplayer'ini oynardım ben. Her şey aynı. Hı. Ta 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 ta. Evet öldürdü. Oo, adam nereden geldi ya? Ben bu arada çok kötü oynarım. Multiplayer oyunlar hiç benim şeyim değildir. Asla da sevmem. Battlefield abi, Battlefield severim. Battlefield'da böyle etrafta dolanmak falan, gidip ele geçirirken millete vurmak, o biraz keyifli ama şu küçük haritalarda hani böyle dolaşmak, bu beni çok şey yapmıyor yani. Şu amcamla gideyim. Dayı gel bakalım. Dayı beraber gidelim. Bakalım karşımıza. Gerçi minimap'te zaten herkes gözüküyormuş. Orada yok kanka, sağda. Aynen. Aa, şurada varmış bir tane A F K mı acaba? Hop ben de atlayayım böyle. O sürünme var mı? Hop var tabii canım, niye olmasın. Bomba. Lan geri geldi. <laughs> O nasıl bombaymış lan öyle? Ya işte kankitolarla giderseniz arkadaşlar böyle olur. Yani asla arkalanmazsanız bir şey olmaz. Battle ne bilmem ne available. Ne basayım bakayım neymiş o? Bir şey içtim, can can şeyi mi o, ne o? Adrenalin mi bastım kendime? Vallahi ölüyorlar, ben de izliyorum. Allah'ım bomba. Kaçao. Attım bombayı. Ha! Ah! <laughs> Operasyon başarısız arkadaşlar. Operasyon başarısız. Oradan geçebilirim diye düşünmüştüm. Şu an kim kazanıyor, var mı? Ha, şu an on altı on altı sıkıntı. Şu an bildiğimiz Team Deathmatch oynuyoruz değil mi? Aynen öyle. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Team, Team Deathmatch oynayalım. Aldım vallahi, çaldım vallahi. Vallahi çaldım. Vallahi çaldım. <laughs> Nefret ediyorum. Al, Allah. O ne oğlum öyle patlıyor matlıyor bir şey oluyor. Sonuçta Modern Warfare değil mi? Yani savaş modern. Oo kanka öyle girilir mi ya? Ben bile seni öldürüyordum yani neredeyse. Ben ölüyorum yani. Can doluyor muydu bu oyunda? Doluyordu da çok yavaş dolması lazım hani. Single player. Yok, doluyormuş. Ben, ben bu savaş alanını sevmedim arkadaşlar. İncecik bir koridorda savaş olması ee, sarmadı. Ben dolaşacağım biraz. Şu pompalıyı alın bakın. Pompalı nasıl? Oh. Oh. Her şey yaptığımda, reload ettiğimde tetik böyle boşa atıyor kendini. Süper bir şey ya herifler. Manyak yapmış yani. Ne yapıyorsun lan? Ha bizden o, pardon. <laughs> Bu ne lan? Bunu alırken ölürüm ben şimdi. Ha, ammo equipment. Tamam, ne yapıyor kanka? Map'i hiç beğenmedim ya. Map çok karışık. Oh, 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 oh. Amcamlar geliyor. Dayı! Çıkar kafayı. Çıkar kafayı. Çıkar kafayı. Oo, çok sıkıntılı bir yerdeyiz ha. Oo. Hop. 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 Hop hop. Bakugan mı atıyorum, o canlanıyor. Oh, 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 bir şeyler oluyor. Kendi kendime aksiyon yaşıyorum şu an ya.
O ne öyle ya? Aa, grafik hatasına bakın. Al sana grafik hatası. Heh. <laughs> Hemen bug'ı bulduk vallahi. Hemen Activision'a iletelim. Activision yapamazsın oğlum, oyunu yapamıyorsun. Bir, bir şey beceremiyorsun. Bir oyun yapacaksın, onu da beceremiyorsun yani. Onu da becer yani. Onu da ben ben Bu ne? Oh, adrenalin çektik. Evet, şu an şu an abi piston kupası için daha hızlıyım. Gidelim gidelim gidelim. Şurada sanırım amcamlar orada. Dur bakalım. Öleceğim gibime geliyor. Ölüyorum üç, ölüyorum iki, ölüyorum bir. Hop tarıyorum. Çok da güzel taradım. Çok güzel mermi bitti. Oo, oo, oo. Farklı yerlerden farklı şekilde kıstırıldım. Buradan aa, yol var varmış burada. Neredeyim lan ben? Oh. Aldım aldım, sıkıntı yok. Aa, aa, aa. Evet, bu Battlefield değil, Call of Duty'nin olayı şu. Böyle öleceksiniz yani, bu, bu şekilde öleceksiniz ve insanların konuşması sürekli size gelecek. Çünkü herifler kapatmıyor mikrofonu doğal olarak. Unutuyorsun. Hani ben de unuttum az önce neredeyse. Onu unutmayın. Yazık oluyor. Yere attık kendimizi, nişan aldık, bekliyoruz. Bu asla beklenecek bir oyun değil. Vururlar. Vallahi vururlar. O Allahu Ekber. Allah. Allah <laughs> çarpıldık dur. Hiç hiç hoş değil. Oo! Evet, arada pusabilir misiniz arkadaşlar? Bunu da görmüş olduk. Ya çarpıldık vallahi. Vallahi elim ayağım birbirine girdi. Oo. Şu cam kırılıyor mu? Ray tracing yok mu arkadaşım? Eh, fena değil. Last of Us ikide nasıl kırdık ama camları değil mi arkadaşlar? Yani o camlar beni beni başka bir şeye götürdü yani. Lan, lan ger- gerçek mi o adamı şey zannettim, heykel bir şey zannettim. Anlamadım, gerçek modellemesi yüklenmedi. Oo, şuraya bak, her yer delik deşik olmuş. Şöyle tarayayım bakayım.
Palle, oh, che bot.
Amcam bir şeyler söylüyor. Rus galiba. Rus kardeşim lütfen. Şöyle yandan bakamıyor muyum? Mount. Mount. Oh. Geliyorlar mı? Tamam, şunu çekelim biz yine. Oh, kafayı bulduk. Run! Ta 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 ta. Oy ama nasıl? Ama bu kadar da iyi oynanmaz ki değil mi? Ayıp yani. Dalış! Biz! Ah! Tamam, yeter bu kadar. Kanka bu kadar gaz yeter abi. Bu kadar gaza gelmek yeter. Oğlum çok fazla ışık problemi var lan. Şuna bak. <laughs> Ben daha hızlıyım ama. Aa, duvardan mı öldürdüm lan onu? Evet tabii o artık o beni öldürür o kadar. Kulağım kaşındı arkadaşlar. O yüzden böyle şeyler yaşadım ama olsun. Arkadaşlar lütfen multiplayer oyunlarda kulağınızı falan kaşımayın yani. Sonra ölüyorsunuz. Kızıyorsunuz. Aptal aptal oyunlar oluyor yani. Oh. Oh, tetik, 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 tetik. Tetik. Tamam, şu an te- tetik oyunu yaptım, kusura bakmayın. Şöyle.
Biraz da başka silahlar alalım değil mi? Hiç aynı silah gibi duruyor mu? D-pad ne yapıyor? Bir şeyler yapıyoruz. Aha. Tekli moda geçtik. Tamam öyle baktım bakalım hani Crysis'teki gibi silah modifikasyonu falan yapılıyor mu? Oğlum bu ne lan? Ayıp değil mi yani? Şu ayıp değil mi lan? Hani ayıp değil mi yani? Bu kadar da yapmazsın. Next gen diyorsun, bir şey diyorsun ama ayıp yani. Hayır, yüz yirmi F P S modda falan da değiliz hani. Yani ne oldu? Next gen'dik falan. Aa, yediler beni. <laughs> Next gen falan yalan arkadaşlar, hep <laughs> size söylüyorum. Neyse en azından altmış F P S o da bir şey. Ama Call of Duty'ler hep altmış F P S'ti zaten, öyle bir. Oo! Operasyon başarılı arkadaşlar. Kazanmak üzereyiz. Artık bir kişi de öldürün. Yani onu, onu da ben mi öldüreceğim kardeşim ya? Victory aldık. Beni öldürmeyin. Hala son vuran insanı gösteriyorlar mı acaba? Var mı değişiklik? Evet. Her şey aynı.
Thunder, Tamperone, Thunder.
Amcam da bir şeyler söylüyor. Report play. Niye report diyeyim oğlum? Oo, sonuncu olmuşuz. <laughs> Evet arkadaşlar. Call of Duty Modern Warfare iki de bu şekildeydi. Yani Call of Duty'nin hiçbir olayı yok. O yüzden size çok fazla gösterecek bir şeyim de yok. Öyle bir girdik baktık, eğlence. Tetikler hoşuma gitti. Ee, single player'ı yani ucuz olsa bir Game Pass'te olsa oynanır çünkü adam vurmak keyifli. Ama bu kadar. Ee, şimdi benden bu kadar. Zaten bir günü kalmış. Bir daha başka video çeker miyim? Zannetmiyorum. Hoşça kalın.